Niye?
Ne yapıyorsun? Q bekliyorum abi diye. <laughs>
Ay evet ya. Doğru söylüyorsun.
Abi bu nasıl bir Q öyle ya?
Şimdi herkes zaten bu videoyu izleyenler dahil Q bekliyorum, Q bekleme simülasyonu, sıra bekleme simülasyonu oldu.
Aynen.
Olduğu gerçeğiyle karşı karşıyayız.
Yüzleştik üç gündür.
Ha.
üç gün oldu değil mi? Dördüncü gün bugün hatta.
Dört gün oldu.
Bugün denemedik henüz ama üç gündür inanılmaz yani.
Bugün de olacak.
Bugün de olacak. Yani şöyle e, sabahları sakin oluyor. İ- İlk gün zaten acayip kalabalık. Hani ilk gün diye çok kalabalıktı. Onu anlıyorum.
Evet, evet.
Her M M O'da bu problem yaşanıyor. İlk gün zaten kalabalık.
Evet.
M M O olmasa bile işte bir hafta öncesinde e, Resurrected, Diablo iki Resurrected başladığında onda da e, akşam altıda açtılar sunucuları.
Çok normal.
Akşam saat ona kadar kriz halindeydi ama bitti.
Hı hı.
Yani hani diyeceksin ki Resurrected'ın oyuncu sayısı kaç kardeşim.
Tabii.
Ama abi onu da geçtim. Bu oyundan önce kaç tane M M O gördük yani.
Tabii, tabii.
Tamam onların da kabul ediyorum ilk günü sıkıntılıydı da üçüncü güne geldik artık. Dördüncü, hatta işte dediğimiz gibi bunun dördüncü gündeyiz. Ben eminim şu anda birileri evinde şey bekliyor böyle. Ay açılsa da oyuna girsem diye.
Sıra bekliyor. Şimdi sırf o değil ki, senden konuştuğumuz gibi kaç defa yani sıra bekliyorsun, arada düşüyorsun. O yüzden o sıranın başında aktif olarak beklemen lazım. Çünkü hemen girmezsen bu defa fark ettiğin zaman çok çok geç oluyor.
Askıda kalıyorsun çünkü ge- geç kalıyorsun.
Geç kalıyorsun. İşte geçen biz onu senden demin konuştuk son hafta mesela.
Gerçi tweet attılar onunla ilgili.
Hı.
İşte bilmem ama galiba yani spesifik bir hata mesajıyla alakalı, ezbere bilmiyorum onu. Bu hata mesajını alıyorsanız hemen şey yapın. Biraz bir dakika falan bekleyin. Okey'e basın. Kaldığınız sıradan sizi alacak diyor.
Yemezler işte, ben onu yapmam.
Demişler. Tweet'te öyle demiş. New World.
Demiş işte hemen onu çürütüyorum. bin yedi yüzde girdim, bin iki yüze düştüm. Hemen tıkladım, beş yüze attı beni. Ve ben onu ekran başında beklediğim için yaptım.
Hmm.
Yani
Öyle öyle benim de o. Dün akşam dört kere hata verdi bende. Her bastığımda <laughs> beş kişi on kişi öne gittim.
dört korkunçmuş ya. Bu arada birdeyken düşen insan var.
dört kere hata verdi ya. Var. Var. Bizim işte Discord sunucusunda iki yüze yakın adam var yani biliyorsun.
Hmm. Evet.
Bütün muhabbet bunun üzerinde dönüyor. Abi
Neydi? Sırada bekleyenler diye Discord kanalının altında alt kanal var.
evet abi şey bekleme kanalı var.
<laughs> Bekleme kanalı.
Yani onun makarası ben bin altı yüzüm, ben bin üç yüze indim. Haha işte ben seni geçtim falan. Yani nereye gidiyor oyun?
Bizde Umut diye bir arkadaş var mesela. Ben ona çok acıyorum. Zavallı arkadaş gündüzleri çalışıyor, akşamları geliyor.
Hı hı.
Her seferinde sıraya giriyor, ondan sonra yazmaya başlıyor. Bugün de dört defa düştüm. Gene giremedim. Sizle herhalde oynayamayacağım. Geçen dedim ki vallahi dedim elinde olsa sıramı sana vereceğim yani artık. Sen de gir oyna biraz diye yani.
Dün e, akşam kırk iki tane mi? kırk beş tane mi ne Avrupa sunucusu açtılar.
Öyle mi?
Tabii. Yeni yine Avrupa sunucusu açtılar ve hemen ardından zaten şey mesajı yayınlandı. Announcement yayınlandı. Bildiri yayınlandı. <laughs> Ama çok komik yani bildiri. Bildirimde diyor ki eğer diyor bekleme süreniz çok uzunsa diyor gidin diyor başka serverlarda oynayın. O yeni serverlar açtık, onların bekleme süreleri az, hatta boş olabilir diyor. Yani Mira, Miraç abinin çok güzel bir örneklemesi var bununla alakalı. Diyor ki düşünsene diyor Sonat, sinemaya gittin. Ondan sonra kız arkadaşınla falan ya da arkadaşınla her neyse ee, sevgilinle, eşinle <laughs> siz seçin oradaki şeyi, ekürüyü.
Ha. Ha.
Gittin işte diyor. Tam diyor kapıdan gireceksin. Almışsın biletlerini. Tam diyor kapıdan gireceksin. O girdi, sen kapının dışında durdurdular seni. Yan salona gidin, yan salon boş, orada izleyebilirsiniz.
Ha. Öyle. Ama öyle durum o yani.
E, tam bu bunun gibi bir şey. Ya düşünsene orada iki yüz tane adam toplanmışız. Hadi bu iki yüz adamın bu dört günlük kavga dövüş içerisinde altmış yetmişe yakını oyuna girip karakter kastılar.
Evet.
Guild'a girdiler.
Evet.
Ama online adam sayısına bakıyorum yirmi.
Öyle.
Çünkü niye? Geri kalan oyuna girmeye çalışıyor.
Evet, kuyrukta bekliyor.
E şimdi bu kadar adam bir araya gelmiş, bir şeyler yapmaya çalışıyor. Sen diyorsun ki gidin şimdi başka yerde oynayın.
Zamanları kısıtlı.
Zamanları kısıtlı. Şimdi diyeceksiniz ki iki hafta sonra ücretsiz transfer ki bugün e, galiba bu sabah bildirim yayınlamıştı onunla alakalı da.
Hmm.
E, bugün cuma bu arada. Hani videoyu ne gün çıkacağız bilmediğim için söyleyeyim. E, şey diyor. Ücretsiz transfer yapabileceksiniz iki hafta sonra. Bu ne?
İki hafta çok uzun ya.
Bir hafta mı iki hafta mı neyse çok önemli değil. Ama abi şöyle bir şey var. WoW'da da hatırlıyor musun? Ücretsiz transferler geliyordu.
Evet.
Sunucu transferi.
Evet, evet tabii ki.
İsterseniz geçebilirsiniz diye.
Tabii ki. Tabii ki.
Ama hadi bedava transfer diyorsun. Karakterimi geçireyim diyorsun. E bir bakıyorsun sunucular hep şeyler. Boş sunucular.
Hı.
Kimsenin oynamadığı ücra sunucular oluyor.
Evet. Evet, evet.
E benim arkadaşım şimdi gitse boş sunucuda oynasa sonra benim yanıma bizim yanımıza gelmek istese büyük ihtimalle gelemeyecek. Çünkü bizim sunucumuz oynadığımız yine zaten high population olacak.
Dolu.
Yüksek popülasyonlu olacak.
Başka bir şey daha var. Şimdi bu M M O yeni çıktığı için herkes bir saldırdı.
İzin vermeyecek yani.
Sonra millet bir kaytarmaya başlayacak. Ivır zıvır bir azalacak bu popülasyon.
Tabii.
E o zaman ne olacak? Zaten boş.
Migrate etmeye başlayacaklar.
Yani birleştirmeye başlayacak.
Birleştirmeye başlayacaklar. Sayısı az sunucu. Ya zaten sunucular var. Sunucuların bağlı olduğu dünya setleri var.
Evet, evet, evet.
İşte Sonat Burak setinde mesela. İşte Burak setinde Sonat sunucusu var, Canberk sunucusu var.
Evet, evet. Evet.
E bunların rakamları ikisinin düşük olunca bunları birleştirecekler büyük ihtimalle.
Düşük, birleştiriyor.
Hani dengelemek için.
Evet.
Ama galiba şeyi de arttırıyorlar bu arada. iki bin sınırının üzerine çıkıyorlar. Çünkü iki gündür e, Avusturya sunucusunda e, iki bin yüz, iki bin iki yüz, kimi zaman iki bin üç yüz, üç yüz e, gibi rakamlar var.
Hmm. O zaman iki bin güvenli alt sınır. Üst sınır. Hmm.
Zannedersem iki binin üzerine çıkacaklar ama iki binin ne kadar üzerine çıkacaklar bir sunucu için onu bilmiyorum.
Hmm.
O da çok tehlikeli bir hareket.
Tabii. Lag.
E, yani lag tabii ki mutlaka olacaktır. Bir de oyunun dengesi. Çünkü diğer M M O'lar WoW gibi falan değil.
Tabii.
Bu arada biraz oyundan da bahsetmeye başlamış oldum böylece.
Değil. Evet. Evet.
Oyunun dengesini etkileyecek şeyler bunlar. Şimdi söylemesi kolay. Şimdi ben de diyorum ulan iki bin kişi ne lan, iki bin kişilik M M O mu kaldı diyorum ama adam büyük ihtimalle o harita yapısını, haritanın büyüklüğü, işte e, spawn rate dediğimiz yaratıklar, yaratıkların çıkma süresi, e, onu da geçtim.
Yaratıkların dünyaya çıkma şeyi, sıklığı.
Ağaçların tekrar çıkması, ta- taşın işte tekrar çıkması, ne bileyim madenlerin, tabii madenlerin çıkma süresi, çiçeklerin çıkma süresi, bunların hepsinin spawn rates adı altında bir şey var, e, hesaplaması var iki bin kişi için.
X P kasma süresinin işte ayarlanması aslında bu. Hesaplaması var. Tabii. Tabii. Tabii tabii.
E, onu da geçtim. Diğer, tabii diğer M M O'larda olmayan çok daha önemli bir etken var bence burada.
Şehirlerin kalabalığı bilmem ne bir sürü şey.
E, tamam, Albion'u bir kenara koyalım çünkü çok benzer bir sistem. Albion oynadıysanız zaten çok tanıdık gelecek. Territory control dediğimiz bir olay var.
Evet.
E, territory control tamamen ekonomiyi etkiliyor.
Alan kontrolü. Aynen öyle. Korkunç etkiliyor hem de.
Oyun, oyun içi ekonomiyi etkiliyor. Yani adamlar bu iki bin sınırını koyarken belli ki e, buna göre yapmışlar. Şimdi çok basit bir mantıkla şey diyebiliriz tabii, işte rate'ler bir nokta beş ise iki binde, dört binde bunun artı bir nokta beş daha koyarsın, daha hızlı spawn olurlar diyebilirsin ama ee, öyle olmuyor iş.
Öyle olmuyor iş. <laughs>
Öyle olmuyor. Öyle olmuyor.
Evet.
Bu sefer şeyi kontrol edemeyeceksin.
Oyun dünyasının mekaniklerini kontrol edemeyeceksin.
Aynen öyle.
Her şey karışmaya başlayacak. Şimdi e, New World'e hiç başlamamışsanız eğer e, bence biraz ondan bahsedelim. Hani New World nasıl bir yapısı var? Ne yapabiliyorsun, ne edebiliyorsun oyun içerisinde? Bu aslında bir iki izlenim videosu olsun diye ben senden buraya oturdum. Ama biraz dert yapma <laughs> videosu olarak açılışını yaptık.
Biraz dert yanma videosu gibi oldu, evet.
Ama yapacak bir şey yok. Şu andaki durum bu maalesef. O yüzden mutsuzuz ama e, New World biraz şey gibi. Bu Amerika'nın ilk keşfedildiği dönemdeki İspanyol işte askerler gidip hani Kızılderilileri falan filan kesmiş ya, tam o dönemdeki silahlar ve zırhlar var.
Şeye benziyor. Zırh, zırh tasarımları falan, evet, onlara benziyor.
Aynısı. Ve o dönemdeki hatta teknoloji var, silah teknolojileri var. İşte fitilli tüfekler, oklar falan filan. Ee, güzel olan kısım şu.
Tek karakter yaratıyorsunuz. Böyle beş bin tane alt karakterle uğraşmıyorsunuz. Ve e, silah, istediğiniz silahla oynayıp o silahı kasıyorsunuz. E, o yüzden istediğiniz zaman, istediğiniz yerde rahatlıkla başka bir silaha geçip devam edebiliyorsunuz. Yani tanksanız tank olacağım deyip sonra sıkılıp oradan D P S'e geçip oradan atıyorum işte healer'a geçebilirsiniz kafanıza göre ama o yaptığınız emekler bir yere gitmiyor. Bir yerde e, duruyor ve oyunun en güzel kısmı da şu. Oyunda yaptığınız her şey, yani taş toplamak olsun, odun toplamak olsun, her şey mutlaka oyun içerisinde bir şekilde bir işe yarıyor. O yüzden de deli gibi her şeyi yapmak <laughs> istiyorsun.
Ya oyunda çok özetle, senin söylediğin çok özeti şu.
Bir yandan da problemi bu.
Oyunda karakterinizi açtıktan sonra ya da açtığınız esnada diğer M M O'larda nedir? Bir sınıf seçersin. İşte Paladin, atıyorum büyücü, healer.
Tabii buna sınıf yok. Evet. Hı hı.
Bunda öyle bir şey yok.
Irk yok. Herkes human.
Herkes, evet, ırk seçimi yok.
İnsan.
Ee, karakteri yaratıyorsunuz, içeri giriyorsunuz. Ondan sonra daha sonra mesela yine diğer M M O'larda ne başlar? Meslek seçimi başlar.
Evet.
İşte alchemist, lumberjack, bilmem ne, işte ağaç toplayacağım, odun to- keseceğim, ee, ma- madenci olacağım ben falan ya da işte silah zırh yapacağım.
Evet evet. Blacksmith var. Aha.
Bunlardan birini seçerseniz diğerlerini yapmanıza izin vermez. Bunda öyle bir şey yok. Bunda bir karakter her şeyi yapabiliyor.
Aynen öyle. Her şey olabiliyor.
Her şey olabiliyor. E, ama tabii bunda da tabii zaman süreci çok daha fazla.
Zaman harcıyoruz.
Yani yine bir şeye odaklanman gerekiyor mutlaka.
Hı hı.
İlk önce en azından onu bitirmelisin.
Evet. O bir. Bir de üstüne üstlük e, faction seçiyorsun.
Hı.
Faction'ına odaklanıyorsun. Faction, üç tane faction var oyun içerisinde. Taraf var yani fraksiyon var. Ve o seçtiğine göre fraksiyonun adına da çalışıp bu defa şehirleri ele geçirmeye başlıyorsun. Ele geçirdiğin şehirlerde de yönetim seni ele alıp ona göre işte vergi koyabiliyorsun falan filan.
Aynen.
İş iyice, iyice değişmeye başlıyor. Bir yandan da her şehirde kendine özel bir bankan var. O bankada yaptığın işler, oradan bir malı alıp öbür tarafa götürmen falan filan hepsi de gene senin fraksiyonunun bağlı olduğu şehirlere göre değişebiliyor falan filan. Orada ayrı bir politika, guildler arası anlaşmalar, işte e, P V P falan filan, hatta P V E'si de var. Henüz girmedik. Daha çok başındayız çünkü oyunun.
Aynen.
Hani yirmi level'lar falanız şu anda.
Maalesef oyuna giremiyoruz ki. <laughs>
Giremediğimiz için kasamıyoruz. Bir de oyun sonuçta çok yeni. Yani oyunda yapacak çok şey var. Acayip geniş bir dünya var.
Evet.
Daha çok başındayız. Şu an bulabileceğiniz tüm rehberler tam değil ve her an değişmeye açık. E, hala ufak tefek sorunlar var. Mesela benim çıldırdığım e, üç tane koyun kes, sonra aynısını versiyonu alan üç tane kurt kes, üç tane geyik kes.
Abi evet.
Bu görevleri yapmayın. Mesela bunu size baştan söyleyeyim. Bu görevi gördüğünüz anda üç tane koyun kesmiyor. Yapmayın çünkü
Onun yerine başka bir şey yapın. O sürede daha çok X P alıyorsunuz yani.
aynen öyle korkunç zaman alan saçma sapan bir quest olmuş. Bunları kafadan atlayın. Size verebileceğim ve duanızı kat kat alacağım en büyük şey bu olacaktır. Öğüt bu olacaktır bu videoda size söyleyeyim. Ee, daha altmışıncı level'a falan filan gelmedik. Muhtemelen o zaman bir inceleme videosu size çekiyoruz ama ilk izlenim videosu için mesela sana şunu sorayım.
Ya ben otuza kadar geldim şeyde. Beta'da.
Beta'da geldin.
Bu ilk ilk iki dungeon'ı gördüm.
Dungeon'ları falan da gördün. Hmm.
Ondan sonra üçüncü dungeon'ı ben girmedim. Bizim e, Göksen'in girmişti. Onu e, Discord'dan o yaparken izlemiştim onu.
Hı.
E,
Nasıl mesela dungeon sistemi? beş kişilik gruplar kurabiliyorsun.
beş kişilik grup halinde giriyorsun. Ama şimdi alışa geldiğimiz WoW'dan örnek vereceğim. E, hani şey yok. Listeden dungeon'ı seçeyim. Beni matchmake etsin. İşte hayır yok, işte onu anlatıyorum.
Dungeon'a ışınlanayım var mı mesela? Ha.
Bana otomatikman iki D P S, şey üç D P S, bir healer, bir tank belirlesin gibi bir şey yok.
Hmm.
Global chat'e oturuyorsun, diyorsun ki looking for group, aynen healer'ım, D P S tank arıyorum.
Oo, eski sistem. Looking for group D P S bilmem kaç. Ha.
Ya da işte diyorsun ki healer'ım, dungeon'a girecek ekip arıyorum. Seni alıyorlar ya da sen insanlar alıyorsun.
Hmm.
Dungeon'a giriyorsun.
Koşuyorsun dungeon'a.
Da-, dungeon'a koşuyorsun. Genelde dungeon önünde oluyor insanlar ama hani, e, dungeon'a girmek isteyenler.
Hmm.
Orada böyle bir kalabalık oluyor.
Peki dungeon'da şey var mı? Lafını balla keseceğim. Şehirdeyim, dungeon önünde hızlı ışınlanma taşı var mı?
Yok.
Be.
En azından şimdikiler, yani bizim gördüklerimizde yoktu.
Hmm.
E, ama şehirden çok uzak değildi mesela ilk iki dungeon'ın şeyi, e, giriş, e, noktası, kapısı.
İlla koşacağım. Hmm. Aha, kapısı.
Ya da en kötü ihtimalle şöyle oluyor. En yakın o bölgedeki şeye gidiyorsun.
Şehre gidiyorsun.
Teleport noktasına teleport oluyorsun.
Ha. Ha, teleport mu?
Oradan koşuyorsun iki dakikalığına.
Hı?
Bu arada şunu belirteyim. E, bu oyunun betasından beri konuşulan bir mevzu var. İşte oyunda binekler yok. Bir yerden bir yere gitmek çok uzun sürüyor. Böyle iş mi olur? Yaklaşık on beş yirmi level kadar dişinizi sıkıyorsunuz arkadaşlar. Ondan sonra zaten haritadaki birçok ışınlanma noktasını açmış olduğunuz için ve bu ışınlanma için kurul-, kullanılan azerit denilen malzemeyi de bol bol zaten topladığı için karakteriniz otomatik yaptığı her işlerden.
Azerit değil.
Ne azerit?
Azot.
Azot.
Azerit
Azerit.
Azot, azot.
WoW'a gitti aklım.
Az, evet, WoW'a WoW'a gitti aklım.
WoW'a gitti. Azot.
Evet, azot, azerit değil.
Azot çok, çok komik geliyor bana.
Değil mi? Neyse, azotu topladığınız için diyeyim.
Rahat rahat her yere ışınlanıyorsunuz abi.
Oyunun dövüş mantığı aksiyon oyunu gibi. Yani e, düşmanınıza vuruyorsunuz, onu nişan almanız, hedeflemeniz lazım, hedefi tutmanız lazım.
Witcher gibi dövüşüyorsun işte.
Witcher gibi evet. Yani dodge'lamanız gerekiyor size sağ, yani kaçmanız gerekiyor, e, savunmanız gerekiyor kendiniz öyle hani vurdum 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 diye bir şey yok. Ee, özel hata, özel saldırısı geldiği zaman ona göre davranmanız gerekiyor. Ve kullandığınız silaha göre davranmanız gerekiyor falan. Yani o aksiyon içerisinde kalmazsanız eğer bir şekilde, ki bu arada aç parantez eğilebiliyorsunuz, yere yatabiliyorsunuz falan, bir sürü ayrıntı var. Ee, full aksiyon dövüşmezseniz başarılı olmanız çok zor. Bu da bir takım zorlukları getiriyor karşınıza. Bir, mesela ok atarken okun bir eğimi var, onu tutturmanız gerekiyor. Tüfekte öyle bir şey yok. Tüfek mesela çat diye bir seferde vurabiliyor. Ama her seferinde bir nişan alma zorunluluğu içerisindesiniz. Ve bir yandan da bu mekanikler kilitlenmediği bir şey yok.
Hedefe kilitlenme diye bir şey yok çünkü.
Bir yandan da bu mekanikler P V P'de ve P V E'de çok fark ediyor. Mesela senin o anını ben burada tekrar dinlendirmeni istiyorum demiştin ya.
Hangisi?
Hatta ben anlatayım.
Anlat. <laughs>
Ee, Sonat şehirden dışarı çıkıyor arkadaşlarından beraber.
Ha.
Şimdi yere yatma, yere yatarak ateş edebilenler yalnızca tüfekçiler, yani musketeerler ve musketeerler bu oyunda sniper gibi çalışabiliyor. Onun dışında herkes bir şekilde ayakta kalmak zorunda.
Sniper diye yeteneği var adamların.
Beşer sniper şu şekilde yatmışlar. Siz ortadan geliyorsunuz. Sonat bir anda şey diyor. Bir anda diyor ça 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 diye sesler duydum ve zı zı diye kurşunlar duydum diyor ve böyle yanındaki iki üç kişi pat diye düştü diyor. Hani ne olduğunu anlamadım. Adamlar bildiğim pusuya yatmışlar.
Şey yediler ya bildiğin. Pusu yediler.
Çapraz ateşi almışlar bunları. Çıkanı patır patır almışlar. Yattıkları için de görünmüyorlar. Çünkü şöyle bir mantık var oyun içerisinde. Ayaktayken isminiz görünüyor uzaktan. Çömeldiğiniz zaman görülme şeyiniz, alanınız daha da ufalıyor. Sizi daha çok yaklaşınca görebiliyorlar. Yattığınız zaman yanınızdan geçerken sizi ancak fark edebiliyorlar. Adam zaten yerde yatıyor. Görme imkanın yok.
Çalıların içinde yatıyorlar bir de.
Çalının içinde yatıyor. Görme imkanın yok. Ama onlar seni görüyor ve menzili içerisindesin. Bildiğin delik deşik etmişler. Yani organize bir Musketeer takımı bayağı tehlikeli olabiliyor. Biz sabahtan beri bu oyunu konuşuyoruz. Bu arada ekipçe oynuyoruz. Yani şunu başarmış Amazon. Oyun içerisinde sana arkadaşlarınla konuşabileceğin anlar yaratabiliyor.
Evet.
Bu çok önemli bir şey M M O R P G'de.
Open World, o açık dünyada gerçekleşen olaylar var. Çok kısa onu da söyleyeyim. Yani sadece görev yapmak değil olay ya da insanlarla P V P yapmak değil.
Hı hı. Çok ayrıntı var canım anlatabileceğimiz.
Ee, corruption, corruption diye bir sistem var.
Kamp yapmak var, bilmem ne.
İşte e, bir bölgede işte e, bir territory'de bölgede eğer bir confliction varsa, yani savaş varsa corruption ortaya çıkmaya başlıyor.
Meslekler var. Hı.
Bu corruption sebebiyle de e, corrupted yaratıklar spawn olmaya başlıyor.
Hı.
Bu bana şeyi hatırladı. Zamanında hatırlayan olur. M M O vardı bir tane. Rift diye.
Evet.
Haritada riftler açılırdı.
Evet, evet, evet.
Giderdiniz, yaratıkları keser, boss keser, rift'i patlatır, kapatırdınız şeyi, por-, e, portalı.
Evet. Evet, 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 evet. Tepeden gidildi böyle.
Aynen. Çok benzer bir mantık. E, burada.
E S O'da da zincirler geliyor ya.
Ha aynen S O'da da var mesela. Çok benzer bir mantık kullanılmış. Mesela bu var. E, Open World diyebileceğimiz yine zindan tipleri var. Yani böyle normalde dungeon'a işte anahtar craft ediyorsun.
Hı hı.
O anahtarla kapıyı açıp içeri girebiliyorsun. Bunda mesela bir şey yok. Direkt girebildiğin yerler, açık yerler var.
Açık.
elliye elli e, gerçekleşiyor bu arada bu bölge savaşları. Ondan sonra e, bir de zannedersem yine elli kişilikte e, raid mantığına benzer diyebileceğim bir invasion adı altında bir sistem var.
Hı hı. Evet. Evet.
Bunda da oyuncular e, bilgisayara karşı kale savunmaya çalışıyorlar.
İşgal.
P V P değil de işte önce add'ler, küçük yaratıklar geliyor.
Hı hı.
Sonra şampiyonları geliyor onların, elitleri geliyor.
T B.
Sonra işte bosslar gelmeye başlıyor falan.
Hı.
Belli bir süre o kaleyi savunmaya çalışıyorsun. Kalenin duvarları aşılıp, kapılar kırılıp içeri gidip işte şey kırılırsa, kalenin ortasında bir tane taş gibi bir şey var.
Klasik.
Aynen o kırılırsa kaybediyorsun onu. Ee, orada da bayağı bir koordinasyon istiyor.
Hı hı.
Öyle hani çok rastgele hareket edilmiyor. Birilerinin koordine etmesi gerekiyor orayı da. Çünkü işte top topla ateş ediyorsunuz mesela, bayağı bildiğin cannon var abi orada.
Hı hı.
Onun mermisini birinin taşıması lazım.
Ha.
İşte turretlar var. Ee, oraya mermi taşıman gerekiyor. Ya da işte e, balistalara büyük okları taşıman gerekiyor.
Hmm. Ok taşıman lazım.
Birilerinin e, levazım <laughs> aynen birilerinin sürekli bir şeyleri supply edecek, yani destekleyecek, yani mermi taşıyacak.
Tabii lazım mı? Doğru. Evet. S dört lazım. Askerdeki S dört vardı.
Evet, S dört lazım asker şeyiyle tabiriyle söylemek gerekirse. Mermi taşıyacak, top taşıyacak, ik- ikmal edecek sürekli bir şeyleri.
İkmal. Hı.
Oradan ona onu götürecek. Yani olay sadece birilerini dövmenin dışına çıkıyor o noktada.
Organizasyon.
Evet, oldukça enteresan, hoşuma gitti benim o.
Hı hı.
Genel olarak böyle yani Ultima Online, geçen Twitter'da da onu söylemiştim.
Ultima Online
Ultima Online ve e, Albion şeyini özünü taşıyor.
ve Warhammer.
İçinde Warhammer evet esintileri var kesinlikle ve son işte WoW'un çıkışından, WoW'un gelişimiyle beraber, WoW'la beraber gelen M M O'ların o standart şeyinin, alışılagelmiş gameplay'inin dışına çıkıp biraz eski kafaya gitmişler.
Warhammer Online. Evet. Evet.
Hangi birinde sabah arkadaşınla konuşurken abi gece şeyler, Marauder'lar organize olmuşlar, bizim Syndicate bölgesini ele geçirmişler hepimiz uyurken muhabbeti döndü.
Hı. Hı. Tabii. Yok. En son Warhammer'da vardı işte o muhabbet.
İşte onlarca yıl önceki muhabbet şimdi tekrar açığa çıktı.
Tabii.
Orada o açıdan biraz geriye dönük ama günümüz şeyinde, kalitesinde.
Shadowbane'de vardı bir de.
Ee,
Ya şeyi söyleyeyim. Şimdi arkadaş grubum varsa her M M O R P G'de olduğu gibi oynanır. Bir,
burada o daha çok gereksinim ama.
bir sürü yenilik var. Ondan dolayı çok keyifli. Bazıları grafikten oyunu laf etmiş.
Abi yok ya, grafikleri gayet iyi.
Tamamen katın, yüzde yüz katılmıyorum. Ee, o yüzden çok keyifli.
Sesler, mesler.
Her şey çok çok iyi. Biraz tabii müzikten bayıyorsun hep aynı müziği dinlemekten ama o kadar.
E kapatırsın müziği, ne olacak?
Seslendirmeler çok iyi. Ee, Ee, görevler çok iyi. Görevleri verirken mesela sen şey demiştin ya.
Ha evet.
Onu söylesene. O, o inanılmaz mesela tatlı olmuş ayrıntı olarak.
Şöyle bir şey var. Hani M M O'larda, bütün M M O'larda olan, bütün hatta single player oyunlarda da yaşıyoruz bazen bunu. Git işte bilmem X işini yap.
Aha. Üç koyun kes.
üç koyun kes. Attım. Sonra geri geliyorsun, veriyorsun. Şimdi üç, git üç kurbağa kes. Gidiyorsun, yapıyorsun, geri geliyorsun. Şimdi de üç tane
Deve kes.
deve kes.
<laughs> Deve yok da.
<laughs> Yani deve yok da tabii oyunda. İşte üç tane bunu yap, beş tane bunu yap. Ya da işte ne bileyim git taş getir, git kaya getir. Bilmem. Bir yerden sonra bir noktada şey diyor sana. Dedi N P C bana görev verirken. Ya dedi kusura bakma sana da sürekli aynı görevi yaptırıyormuş gibi oluyorum ama bunu yapmamız lazım dedi. Dedim çok çok tatlı güzel bir dokunuş olmuş yani.
Evet ya. Ha bu arada şey ipucunu verelim. Onu Umut vermişti yılda sağ olsun. Oyunda yirmi beş dakika A F K kalırsanız, koşuya bile olsanız oyun sizi atıyor.
Evet.
Ama kendi evinize gidip de evinize bir makroya bağlayıp zıplama makrosuna mouse'unuzu öyle bırakırsanız karakteriniz oyun sizi atmıyor. <laughs> Haberiniz olsun bu konuda.
Yani denenebilir.
Bu yasak bir şey aslında.
Yasak, bu yasak bir şey ama siz bunu bizden duymamış olun ama Amazon sonuçta bize burada bir şey yapacak değil.
Bu yasak. Evet, bunu yapmak.
Amazon bunu düzeltinceye kadar yapmasaymış kardeşim. Daha önceki dönemde mesela böyle şeyler olmuştu Canberk.
A F K süresini kısaltmışlar galiba zaten. Öyle bir muhabbet dönüyordu.
Abi bir saatti. İlk başta bir saatti abi o süre.
Şey E A böyle bir şey yapmıştı. Bir oyunda oyuncular bir açık bulmuşlardı mesela. E A oyuncuları cezalandırmamıştı. Çünkü demişti ki biz bu açığı bizim suçumuz, oyuncu bunu kullanmakta haklı. Aynı muhabbet. Yani şu anda New World çok keyifli. Ee, bir sürü yenilik getirmiş. Eski şeylerden bir sürü şey getirip eskileri yeniden çok güzel e, pişirebilmiş bir oyun.
P V P sevmiyorsanız, bakın açık konuşacağım. P V P sevmiyorsanız gerçekten P V E anlamında şu an için yapacak çok az şey var.
Hı.
Onu bir baştan söyleyeyim. Yani altı tane mi ne dungeon var oyunda. Yani toplayıcılık falan yaparsınız.
Toplayıcılık yaparsın en fazla.
P V P sevmiyorsanız gerçekten şey çok az.
Balık avlarsın. Balık avlamak çok keyifli.
Yani invasion yapmaya çalışırsınız. Ee, onun dışında çok sınırlı yani. Hele ki tek başınıza oynayacaksanız çok sınırlı bir oyun.
Ha şeyi söylesene. Bu arada ben onu bilmiyorum. Bu Twitch Prime hikayesi nedir?
Abi Twitch Prime şey, e, yani normal Twitch Prime üyeliğiniz varsa zaten Prime Gaming üyesi de oluyorsunuz.
Hı.
Zaten sekiz lira mı dokuz lira mı ne öyle bir şey galiba aylığı.
Hı.
E, normal Prime Gaming'den her oyun olduğu gibi şu anda New World içinde şey alabiliyorsunuz, ödül alabiliyorsunuz.
Ne geliyor? Ben bilmiyorum mesela Twitch Prime.
Kor, şu anda şey,
Bu bir reklam değil. Gerçekten bilmiyorum bu arada. Yani soruyorum.
e, şu anda korsan kıyafeti veriyor bir tane.
Hı.
Tabii Twitch'in rengi mor ya, mor e, temalı.
Hı. Hı.
E, ve beş bin oyun içi currency veriyor store'da kullanabilmek için.
Çok iyiymiş.
Bu arada beş bin currency'nin Steam'deki satış fiyatı beş T L. Acayip ucuz. Bu arada yerelleştirmesi fiyatın çok güzel.
Hmm. Çok iyi olmuş.
Artacak diyor.
Ee, artacak mı diyorlar?
Artacak diyor.
Artacak diyorlar.
O zaman artmadan alın.
Çünkü çok ucuz şu an gerçekten.
Artmadan almak lazım.
Yani Türkiye'ye bile göre çok
Ha. Millet uyanmadan alalım o zaman.
Bir de e, ayın on ikisinde bitecek bildiğim kadarıyla. Umarım bu video on ikisinden önce çıkmış olur.
Hı.
Gerçi daha vakit var ayın.
Çok var. Ayın biri daha bugün.
Ayın biri şu anda.
biri bir.
Yanlış bilmiyorsam on ikisinde bitiyor. Streaming House, House yanlış hatırlamıyorsam. Emin değilim. Twitch şeylerini çok bilmiyorum çünkü.
Hı.
E, Fextra Life falan gibi kanalların yayınlarını izlerken e, şey topluyorsunuz. Drop topluyorsunuz. Zaten Twitch'e yabancı olmayanlar, sen şimdi bana e, e, ne oluyor diye bakıyorsun da aynen e, drop topluyorsun.
Evet, ben daha çok taze ve düzenli, henüz yayın yapamayan bir yayıncı olarak. Ha.
Yani bir saat izliyorsun mesela.
Hı.
Beni bir saat izledin.
Hı.
Bir saatin sonunda sana drop geliyor.
Otomatikman ha.
Bu drop'u gidiyorsun abi Twitch envanterinden. Şimdi al butonuna basarak alıyorsun. O seni oyununla eşleştiği için, Twitch hesabının oyun hesabına eşleşmiş olduğu için kozmetik olarak geliyor.
Özellikle New World ile ilgili düşüncelerimiz, ilk izlenimlerimiz bunlar. Yani çok konudan <laughs> çok konudan konuya atladık ama.
Oynayabilirsen çok güzel oyun arkadaşlar. Bakın çok samimi söylüyorum. Yani yarım saattir konuşuyoruz burada ama videonun burasına kadar dayandıysanız ya da atlayıp geldiyseniz umarım bu ana denk gelmişsinizdir.
Evet, oynayabilirsen çok güzel oyun. Evet. Diyor, timer zaten atmışızdır biz buna. Timer'a göre gelmişlerdir.
Ee, ne derler?
Son karar timer'ı burası.
So, so <laughs> Oyuna girip oynayabildiğiniz zaman çok güzel oyun.
<laughs> Evet.
Arkadaşlarınız varsa çok eğlenirsiniz. P V P'si gerçekten e, keyifli.
Kesinlikle öyle. Evet.
İyice bir izleyin. Kararınızı öyle verin. E, oynamamış kişilere çok kulak asmayın.
Evet, evet, kesinlikle.
E, çünkü bu oyun gerçekten deneyimlenmeden hissedilmiyor. Zaten bir iki haftaya düzelir bu login problemleri de.
Tabii tabii. Tabii.
Ondan sonra oynarız. Aramıza katılmak istiyor, isteyen varsa da Burak abiyle benle beraber oynamak isteyen varsa da buyursun.
Oo, hatta kimler kimler var yani.
Buyursun gelsin. Yanımızda kimler kimler var abi? Miraç abi var. Nalan var. Canberk var. Her Ekrem var.
Ekrem var. Can geldi mi?
Can Arabacı var.
Arabacı geldi. Can Arabacı var.
Bütün ünlüleri topladık.
Yiğit, Yiğit abi değil mi? Tanışmıyor artık. Yiğit abi diyorsun yani.
Yiğit sen, Yiğit, aynen şey var.
Yiğit var.
Rusty Sly, Gürkan var.
Var. Var.
Pixopat.
Evet evet.
Herkesi topladım ya.
Umut var. Tabii.
<laughs> Umut var. Eski Dalaran Postu. Herkes var bizde.
Herkes var yani.
Ezgi var.
Evet, Ezgi var.
Lorekeeper.
Evet evet. Ya insanları özellikle seni sırf görmek için bile <laughs> gelip Kill'da muhabbete katılabilirsiniz. Yani bayağı keyifli o taraflar.
Aynen öyle.
Özetle budur.
O zaman
O zaman sonraki videoda görüşmek üzere. <laughs> Hoşçakalın.
Bu sefer yeni dünyada görüşmek
bu kadar.
Ya vay.
üzere.
Ha, New World'de görüşmek üzere. Hoşçakalın falan. <laughs>
Görüşürüz. Hoşçakalın.
Bay bay.